Merhaba, ben Ali Babacan. Deva Partisi Genel Başkanıyım. İlk kez seçimlere giriyoruz. Bizim gibi düşünen ne kadar çok insan var, bu seçimde göreceğiz. Işıkları yakalım.
Öncelikle büyüme, iş bitirme, sorun çözme ve atılıma inananlar buyursun.
Bunlar için öncelikle demokrasi, adalet, şeffaflık ve dürüstlük olmalı diyenler. Siz de buyurun lütfen.
Tüm bunlar için öncelikle özgürlük, çok seslilik ve farklılıklara saygı gerekir diyenler de gelsin lütfen.
İşte Deva burada. Bu güzel sözcüklerin hepsi bizim için aynı öncelikte. Nasıl? Başlangıç için fena değil, değil mi? Hoş geldin. Hoş geldin.
Babacan, babacan ben de geleyim mi?
Gel dayı, sen de gel, gel, gel.
Kim ne derse desin bu seçim aklı selim kazanacak, sağduyu kazanacak, demokrasi ve atılım kazanacak. Deva yakında iş başında.